Merhabalar canımcımlar. Bu videoda Eskişehir'e doğru yol alacağız. Hacı ve Derviş'le beraber çektiğimiz geçen yaz ne yaptığını biliyorum videosunu hepiniz izlemişsinizdir zaten. Az çok o minimalde bir video olacak. Yine beraber eğleneceğiz ve goy goy şamata yapıp hikayeyi bitireceğiz.
Parlıyorsun falan.
Fotoğraf çek bu arada, video değil. Hatta şurada da alabilirsin şöyle.
Günaydın arkadaşlar. Eskişehir maceramız başlıyor saat. Şu an 5'i 46 geçiyor. Fazlı Bey'imiz de uyandığına göre ufaktan gidebiliriz. Ben hala uyanamadım.
O nasıl kamera açısı ya? Merhaba. Biz niye uyandık ki? Uyanmaya gerek yoktu ama olsun. Sabah sabah ne günaydını değil mi? Şu kamerayı <laughs> düzgün tut be adam.
Nasıl tutayım lan? Ah.
Böyle değil. Şöyle biraz daha şey.
Ah, tutayım işte.
Tamam.
Böyle.
Neyse bu kadar. Sonraki aşama daha sonraki yerlerde. Trene binerken falan da devam ederiz.
Evet. Parça parça geleceğiz siz.
Evet, biz şimdi bir ufak kahvaltı falan onları bir halledelim.
Görüşmek üzere.
Öyle.
Şimdi gara geldik.
Yok, ben kondisyonluyum, sporcuyum arkadaş.
Fazlı Gül de yürüyor.
Ben kondisyonlu benim lan.
Fazlı el salla.
Benim lan ben kondisyonlu.
<laughs> Birazcık yağmur yağıyor, ıslandık ama hiç problem değil.
O şarkıyı sen
Sen niye ön kamerayla çekiyorsun videoyu?
Çünkü kendimi görmem gerek.
Ya bu ne olmuş ya?
<laughs>
Çek beni, çek beni, çek. Çevir çabuk, çevir.
Çek çek çek. Al işte. Sonra beni çekiyor böyle.
Yamuluyor. <laughs> Olur öyle şeyler.
Evet, bilet kontrollerinden geçtik. Şimdi gidiyoruz. Bakalım.
Su. <laughs> Ben her zaman girişi yapmayı unutuyorum lan.
Sen de şeyde.
Ben girişi yapmayı unutuyorum lan.
Ya
Elimi kapatarak bitiriyorum. Bir dahakine yapacağım unutmadan.
şeyde.
Görüşmek üzere. Evet, bu sefer unutmadım.
Sen tam bir geri zekalısın ya.
Fazlı sevmiyor böyle şeyleri ama bence şahane oluyor.
Bunları da kırpacağım.
Kırpma.
Görürsün.
Evet, bunu arkadaşlar.
Kurgucu benim sonuçta değil mi?
Burada da yakışıklı bir arkadaş var.
Şey, yakışıklı bir arkadaş dediğinde çenesini kastı.
Haber bence duymadı bile. Çaktırma.
Kulaklığı da taktı. Hain herif karşıya geçti böyle bizden ayrı bir şekilde oturuyor. Ben kameraya bakmam gerekirken buraya bakıyorum. Hiç hoş değil. Neyse.
Evet, şuraya bakmamız gerekiyor. Ben çalışkın değilim, kendime bakıyorum sadece.
Ben de işte bir an oraya baktım, ondan sonra geri oraya bakmam gerektiğini fark ettim.
Neyse.
Öyle. İşte bu yüzden ön kameraya gerek yok.
Evet.
Yani zaten her türlü bakman gereken yer kendin değilsin kamera.
Olsun.
Her neyse gidiyoruz Eskişehir. Birazdan şimdi burada kapanacak her şey. Burada kapandıktan sonra geçeceğiz ve gezmeye başlayacağız. Başka bir tren videosu yok. Güle güle.
Görüşmek üzere. Evet, Eskişehir'e gelmiş bulunmaktayız. Saat şu an 9'a kaç var?
Ya yalnız onu bunu geç.
4 var.
Böyle gittiğimiz her yer doğru yer çıkıyor, tamam mı?
<laughs> Evet.
Gerçekten bir yola giriyoruz böyle doğru yol çıkıyor.
Aynen, rastgele giriyoruz.
Mükemmel sokaklar ve mükemmel yerler gördük.
Evet.
Porsuk çayı, doğru çaysa eğer o Porsuk çayı.
Doğru çay. Porsuk çayı burası.
Değil mi? Yanlış hatırlamıyorum değil mi?
Evet.
İsmi doğru.
Evet, haritada da öyle yazıyor.
O ne bak, orada gondollar var.
Aha bindik.
Tamam. Biz devam edeceğiz. Daha sonra ben size anlatacağım durumları falan.
Evet. Görüşeceğiz.
Zaten parkta otururken falan daha fazla anlatacağız bir şeyler. Şu anda geziyoruz. Gezme aşamasındayız.
Evet. Bir alıştıktan sonra yine buradayız. Evet, şimdi restoranda yemek yiyecek paramız olmadığı için ekmek ve ton balığı aldık. Gayet afiyetle oturduk, parkta yiyoruz.
Yo sıcak.
<laughs> Yo sıcak. Gayet lezzetli. Işık kötü. Heh.
Ha, sorun ışık yani.
Gayet lezzetli. Evet.
Çevir şunu ya. Ha, ver şunu ya. Evet, çok kutsal büyük sorunlarımız var. Derviş'in de dediği gibi biz restorana gidecek paramız olmadığı için ton balığı ve ekmek aldık. Onu yiyoruz. Tam bir öğrenci şehri gerçekten. O kadar öğrenciyiz ki yanına içecek bile almadık. Sonra ben Ankara'dan buraya su getirince diyorlar ki orada su mu bitti? Orada yemek mi bitti? O kadar.
Para yok.
Doğru. Karnımız aç, aç geldik. Neyse, afiyet olsun.
Yo tokuz. Afiyet olsun.
Evet, ucuz yemeğimizi yedikten sonra dinlenme aşamasındayız şu anda. Saat 8'de buradaydık fakat geldiğimizden beri yaptığımız tek aktivite boş boş gezmek. En sonunda bir S-Park açıldı sonunda da. Ha bir de burada her yerin başında S var. Yakında benim başıma da S koyacaklar. S fazla. S kaza. Bunların hepsi Eskişehir'den çıkmış şeyler. Her neyse. Bu tip <laughs> şeyler olduktan sonra <laughs> Migros'a girip ton balığıyla ekmek alıp yemek yemeye başladık. Şu anda da bir parkta dinleniyoruz. Bundan sonraki aktivitelerimiz de random bullshit go şeklinde ilerleyecek. Bakalım. Tamamen zamanın göstereceği bir şey. Saat 10.30'a kadar buradayız. Büyük ihtimalle 10 gibi tren istasyonuna gara geçeceğiz. 10.30'da trenimiz kalkıyor. Geri dönüyoruz. Öyle.
Şimdi Eskişehir Anadolu Üniversitesi Havacılık Müzesi'ne geldik fakat kapalı ve tadilatta olduğu için giremiyoruz. Dışarıdan bazı fotoğraflarını çektim. Hemen videonun devamında anlatımlı bir şekilde hangi uçağın ne olduğunu öğrendikten sonra koyacağım. Yani videonun içerisinde bunları göreceksiniz. Devam edelim.
Evet, yine biz.
Günlük aktivitemiz yürümekti. Yürüdük, yürüdük.
Şu zamana kadar saat şu an 12:46 geçiyor.
Bol bol yürüdük. Her şey yürümek üzerine kuruluydu. Onun dışında İskart diye bir şey, Eskart diye bir şey aldık. O karıştı bir. Eskart diye bir şey aldık ve dünyanın en gereksiz şeyiydi.
<laughs>
Çünkü <laughs> tramvay ücretsiz.
Tramvay ücretsiz mi?
<laughs> Normalde değil ama ücretsiz. Güvenlik yoksa.
Ha.
Evet, Eskişehir'deki videoları SD kartla beraber kaybettiğim için, yani SD karttan silindiği için genel olarak hepsini paylaşamıyorum şu anda. Ama şöyle bir durumumuz var. Bunları size anlatabilecek kapasiteye hala sahibim. O videodan sonra, yani Eskişehir'de o son oturduğumuz videoyu çektikten sonra Mogan Gölü'ne çıktık. Mogan Gölü'nde güzel bir gezi attık. Mogan Gölü değildi. Porsuk Çayı'ydı. Demek ki o hafıza bende yokmuş. Teşekkürler. Neyse. <laughs> Porsuk Çayı'nda o gezintiyi yaptık. O gezintinin fotoğrafları ve videoları vardı fakat yine SD kartta olduğu için silindiler. Ama Porsuk Çayı'nda sıradan bir gezintiydi. Güzeldi, eğlenceliydi. Eskişehir'e giderseniz deneyebilirsiniz. Onun dışında ondan sonra çıktık otobüsle yolculuk yaparak Şato denilen yere gittik. Türkiye'nin Disneyland'i olarak adlandırılıyor. Şatonun içerisine girmedim çünkü çok yorgundum, uykusuzdum. Şatonun önünde, parkta, çimlerde uzanıp uyudum sadece. Yaklaşık yarım saat, bir saat kadar orada kestirdiğimde yeniden uyandığımda var ya pırıl pırıl uyumuştum. Ve hani hiçbir şey de olmamıştı. O kadar eşyayla gitmiştik ve o kadar eşyayla uyumamıza rağmen ne hırsızlık ne gasp herhangi bir şey yaşamadık. Gayet elit bir yerdi, güzeldi. Şatonun dışarıdan görüntüleri var. Buralara bir yerlere koyarım. Porsuk Çayı'nı videonun önceki kısımlarında zaten gördünüz. Onun dışında Derviş bana şapka aldı. Onu birazdan gösterebilirim. Derviş bana pamuk şeker ısmarladı. Çok mutluluk vericiydi. Harikaydı. Öyle bir durum var. Başka? Ha bir de pamuk şekeri yedikten sonra bir caminin arka yerinde el yıkama yerleri bulduk. El yıkama yerlerindeki su aşırı sıcaktı. Nedenini anlamaya çalıştık fakat anlayamadık. Böyle bir durum yaşandı. Eskişehir'de unutulmaması gereken şeylerden birisi de tabii ki müzeler. Bu müzeleri de gezdik. İlk gittiklerimiz, hatta ilk gittiklerimiz demeyeceğim. Hepsi bilim müzesiydi. Hatta Balbum Heykeller Müzesi var. Oraya giderseniz çok beğenmeyeceksiniz çünkü bir şey yok. Dandik bir mekan. Çok da hoş değil açıkçası. Ben beğenmedim. Ama bilim müzeleri güzeldi fakat çocuklara yönelikti. Yani bilim müzesine gidersiniz.
Yarım saat, bir saat takılırsınız, çıkarsınız. Zaten çok pahalı bir şey değil. 8 ila 10 lira ya da 15. Maksimum 15 liradır. Tam hatırlamıyorum şu anda. Birazcık zaman oldu gittikten sonra falan. Öyle. Gerçekten çok güzeldi. Ama hani dediğim gibi çocuklara yönelik bir yer. Gidersiniz, çok fazla eğlenemezsiniz ama bilim müzesini gezmiş olursunuz. Zaten bir yere gittiğinizde eğlenmeye yönelik hamleler arıyorsanız genelde eğlenemezsiniz. Spontane gelişiyorsa eğleniyorsunuz. Bu da naçizane bir Sör Fazlı Çolak sözü olsun efendim. Teşekkür ederim. Kapanış konuşmasını Eskişehir'de çekilmiş fotoğraflar üzerine yapacağım. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Ha bir de kendinize çok iyi davranın.